Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok kötü bir haberle karşınızdayım. Bilmeyenler için Roblox kapandı. Çok fazla kişi biliyor zaten. Çok saçma bir nedenle kapandı. Ama konumuz şu anda bu değil. Ve sonunda Roblox'a bir şekilde girebiliyoruz arkadaşlar. Evet, girebiliyoruz. Öncelikle nasıl gireceğiz? Google'a 1.1.1.1 yazıyorsunuz. Sizi direkt olarak bu siteye yönlendiriyor. Hangi uygulama indirme şeyini kullanıyorsanız seçiyorsunuz. Ben Google Play kullanıyorum. Bu 1.1.1.1 uygulamasını indiriyorsunuz. Böyle ilk önce şuraya giriyorsunuz. İlk önce Warp olarak olacak. Ama siz bunu seçin. Üsttekini seçin ayarlardan. Ve şuradan şuna, ortadakine basın, bağlandı demesi lazım. Şimdi çıkalım ve Roblox'a girelim arkadaşlar. Bunu yaptığınızda Roblox'a girecektir. Şu anda ben videoda olduğum için Roblox'a girilmiyor. Ama siz yaptığınızda kesinlikle Roblox açılacaktır arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kısa bir video oldu ya. Hadi bay bay.